Gençler merhaba. Bugün yine 4 dörtlük TYT kitabından üçgenin temel kurallarını beraber yorumlayacağız. Yine her soru üzerinde hangi bilgi gerekiyorsa onu yaparak yolumuza devam edelim. Şimdi bir üçgende ikizkenarlık var ve açılar var. O halde hatırlatalım. Bir üçgenin iç açı toplamı kaç yapacaktı? 180. Peki üçgenlerde herhangi iki tane iç açının toplamı diğer iç açının dışını verecek mi? Evet. Bir de ikizkenar bir üçgen varsa ikizkenarların gördüğü açılar aynı olacak. Mesela klasik bu şekilde bir üçgen görürsem şu açımız alfa ise bu açımız da alfa olacak. Tabii ki üçgenin şekli hep değişebilir. Eğer bu ikisi birbirine eşitse burasına ben x dersem bu açımız da x olmak zorunda. Şimdi bunları kullanacağız. Mümkün olduğunca çok fazla harf vermeden, soruyu boğmadan yapmaya çalışalım. O halde bakıyorum şu AB ve AD bizim işimize yarayacak gibi sanki. O halde iki iç bir dıştan şu açımız sizce A artı 26 olur mu? Evet. O halde ED ve CD uzunluğundan dolayı bu açımız da A artı 26 olacak. O halde soruda çok güzel bir şey yakaladık. Bu ikisinin toplamı da A artı 26'yı vereceğine göre demek ki o halde buradaki açımız bizim için ne olması lazım? A artı 4. Şimdi büyük üçgeni gözüme kestirdim. Büyük üçgene göre bakarsam ikizkenarlık vardı. Alt tabanımız ne oldu? A. Sağ altımız ne oldu? Yine A. Tepemiz ne oldu? A artı 30. Hepsinin cevabı 180 ise alfamız da buradan 50 gelecektir. Üçüncü sorumuzda orta taban ve üçgen eşitsizliği kullanacağız. Hocam orta taban dediğimiz şey nedir? Bunu benzerlik konusunda daha net ve uzun uzun işleriz tabii ama eğer bir paralellik varsa ya da iki taraflı kendi içinde eşitlik veriyorsa soruda biz şunu söyleyebiliriz. Eğer ortadaki çubuğa K dersem 1'in 1K oranı 2'nin 2K oranı olur. Peki hocam hemen burada 7 varsa orta tabanlığı gördüm. Demek ki BC'miz ne olacak? 14. 14'ü bulduk. Sonrası ne olacak? Peki biz her kullanacağımız 3 tane uzunluktan bir üçgen çıkartabiliyor muyum acaba? Ona bakacağız şimdi. Klasik bir örnek vereyim. 3, 4 üçgeninde o halde bizim x'imiz kaçtır dersem hocam direkt 5'tir demeyeceğiz. Çünkü bunun dik üçgen olduğunu bilmiyoruz. Yani bu açımız dar geniş sürekli oynayabilir. Yani siz şunu 3 ve 4'ü ucuca eklediğimi düşünürsem maksimum uzunluğumuz ne olur? 7. Demek ki 7 uzunluğunda bir x verseydim bu bir üçgen olmazdı. O halde bizim x'imiz ne olmak zorunda? 7'den küçük olmak zorunda. Peki üst üste koysaydım o halde bizim aradaki farkımız 1. Demek ki o halde bizim x'imiz de 1'den büyük olmak zorunda olurdu. Yani başka bir deyişle bizim herhangi bir kenarımız diğer ikisinin toplamından küçük ve farkından büyük olmak zorundadır. Peki bunu nasıl kullanacağız hocam soruda? Şuradaki üçgeni gördüm. Herhangi bir tanesi, yani 14'ü ortaya aldığımı düşünürsem diğer ikisinin toplamından küçük olmak zorunda. O halde bize soruda x artı y'nin en küçüğünü sormuşsa 14'ten büyük olan en küçük sayıyı 15 diye işaretlemiş oluruz. İkinci soruya geldiğimiz zaman bir üçgenin içerisinde iç nokta veriliyorsa bunların açılara olan uzaklıkları için biz şunu söyleyebiliriz. O halde biz çevre ABC'nin hepsine 2U diye bir ifade vermiş olsam, hocam buradaki U dediğimiz şeyi zaten alan konusunda da göreceğiz. Tüm çevreye biz 2U dersek niye 2U diyoruz? Çünkü yarısını aldığımız zaman U kalsın, bir daha rasyonel sayı uğraştırmasın diye. O halde bizim için o x artı y artı z dediğimiz ifadenin değeri kesinlikle hiçbir zaman çevreye ulaşamaz. Yani 2U'dan küçük olmak zorunda. Aynı uzunluklarda aslında üçgenin çevresinin yarısından da büyük olmak zorunda. Peki buradaki üçgenin çevresi kaç? 50. Demek ki o halde bizim uzunluğumuz 50 ile 25 arasında bir sayı olması lazım. En küçüğünü sorduğu için 26'yı işaretliyoruz. Dördüncü soruda KML açımız. Bu açımızın 45'ten büyük olduğunu vermiş. KM uzunluğumuz 8 kök 2, LM uzunluğumuz 23. Bu tip sorularda kesinlikle verilen bilgileri okuyacağız. Çünkü soruda gösterilmemiş olabilir. Cümle halinde verilmiş olabilir. O önemli. KL uzunluğunu sormuş ve en küçük en büyük diye bir soru sorduğu zaman zaten bizim üçgen eşitsizliği gibi konuları kullanmamız gerekecektir. O halde acaba hocam burası 45'ten büyük değil de 45 olsaydı ne olurdu? O halde hatırlatalım hemen. Bizim için bir dik üçgende, yani 45 45 90 ikizkenar dik üçgeninde kenarlarımız eğer birebirse hipotenüsümüz ne olması lazım? Kök 2. İsteyen Pisagor'dan da bunun ispatını görebilir. O halde ben yukarıdan bir dik indirdiğimi düşünseydim hocam, yine söylüyorum 45 olduğunu farz ederek söylüyoruz. O halde 90'ın gördüğü 8 kök 2 ise 45'lerin gördüğü 8 8 olmak zorunda. Hepsi 23'tü. O halde geriye ne kalması lazım? 15. Peki hocam burası 8, 15 ne üçgeni var? 17. Buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Pisagor'da bazı güzel özel üçgenlerimiz var. Yani 3, 4, 5 gibi. Hipotenüs 5 olmak şartıyla tabii ki. Bunun tüm katları yani 6, 8, 10, 9, 12, 15 diye tüm katlarımız var. Başka kullanacağımız ne var? 5, 12, 13 ve bunların tüm katları. 8, 15, 17 bunların tüm katları. 7, 24, 25 bunların katları. Zaten ÖSYM genelde bu sayılardan birini sormayı tercih ediyor. Ama diyelim ki soru biraz daha zor, sayılar biraz daha kötü. O halde Pisagor yapmak zorunda kalırdık. O halde hocam burada 17 şıklarda yok. Olsaydı keşke. Ama sorumuz ne? Biz direkt x'in 17 olduğunu bilmiyoruz ki. Eğer 45 derece olsaydı bizim x'imiz 17 olacaktı. O halde hocam peki bizim açımız 45'ten büyük mü? Evet. O halde bizim bu açımızın 45'ten büyük olması demek aslında buradaki karşısındaki uzunluğun da 8'den büyük olması demek anlamına geliyor mu? Evet. Nereden çıkartıyoruz bunu? Çünkü bir üçgende açıyı ne kadar büyütürsem karşısındaki kenarda büyümek zorunda. Açıyı ne kadar küçültürsem karşısındaki kenarda küçülmek zorunda. O halde ben eğer 45 açısını büyüttüğüm zaman o halde bizim çizdiğimiz o yüksekliği de büyütmek zorunda kalıyorum. O halde bizim ifademizin de aslında 17'den büyük olması gerekiyor. Yani en küçük değeri ne olacak? 18. Beşinci soruya geldiğimiz zaman bir ABC üçgeninde üçgeni vermemiş, demek ki o halde biz çizeceğiz. Burada dikkat edelim. AB, BC. Demek ki o halde bizim kullanacağımız üçgen ABC üçgeni olmuş olsa ortadaki açımız yine 60'tan küçükmüş. Bu tip soruda ne yapıyorduk yine? Küçük ya da büyük olsa bile 60 olsaydı ne olurduya bakacağız. O halde BC'miz kaça eşit? 8'e. AB'miz kaça eşit? 6'ya. Hemen tabii aklımıza 6, 8, 10 gelebilir ama bunun dik üçgen olmadığına dikkat edelim. O halde karşı uzunluğumuzu x dersek bizim en geniş tanımımız ne olması lazımdı? Toplamından küçük. 6 ile 8'i toplarsam 14'ten küçük. En büyüğümüz ne olurdu? Çıkartırsam 2. Yani o halde bizim sayımız kesinlikle 2 ile 14 arasında geçemez zaten. Bu bizim için en genişimiz. Hiçbir şart vermeseydi en geniş yorumumuz bu olurdu. Ama bu 60'ı nasıl kullanacağız hocam? Burada hemen bir tane kopya kullanalım. Eğer trigonometri bilgimiz varsa kosinüs teoremi kullanabiliriz. Ya da özel üçgenlerden 30, 60, 90 üçgen hatırlıyorsam 30'un gördüğüne 1 dersen 90'ın gördüğü ne olurdu? 2, 60'ın gördüğü mecbur kökü çıkaracaktı Pisagor'dan. O halde hocam ben burada bunu kullanmak istiyorum. Nasıl yapacağız o zaman? O halde dik indiririz. A'dan mı indireceğiz, C'den mi? Hangisi ne hoşumuza gidiyorsa oradan. Hadi A'dan indirelim. Gözümüz hep oraya alıştığı için. O halde Bu açının 60 olduğunu farz ederek söylüyorum yine. Tepemiz ne olması lazım? 30. 90'ın gördüğü 6 ise 30'un gördüğü ne olması lazım? 3. O halde geriye ne kaldı? 5. Peki hocam 30'un gördüğü 3 ise 60'ın gördüğü ne olması lazımdı? 3 kök 3. Burada bir Pisagor yapsaydım eğer ne olurdu bizim x kare dediğimiz şey? 3 kök 3'ün karesi yani 27 artı 5'in karesi 25. Toplarsam x kare eşittir 52 olurdu. Ama şimdi geri geliyoruz. Bizim açımızın 60'tan küçük olduğunu biliyorum. Eğer bizim açımız 60'tan küçükse x'in de aslında bundan küçük olması gerekiyor. Peki x'e hangi sayı verirsem karesi 52'den küçük olur? En büyük verebileceğim sayıları düşünürsem 7. Peki hocam x'in kaç tane tam sayıları var deseydi eğer bize 2 ile kök 52'den küçük olan sayıları düşünecektik. Yani 3'ü, 4'ü, 5'i, 6'yı ve 7'yi seçerdim. O halde bu şıkta niye 6'yı vermediğimi anlıyoruz. Çünkü içlerindeki en büyüğünü istiyor. 7. soruya geldiğimiz zaman bizim için bu doğruda açılar kısmında kullanacağımız en temel, en kolay formül nedir? Z kuralı. Eğer birbirine paralellik varsa bu açımız alfa ise bu açımız da alfa olacaktır. Zaten bunu biliyorsak M kuralı, U kuralı gibi her şeyi anlayabiliriz. Mesela hocam U kuralı ne demek? Şimdi buraya ben beta dersem diyor ki şurada bir U harfi var ya hani onu söylemeye çalışıyor. Zaten burası bir doğru açı olduğuna göre alfa ile beta'nın toplamının ne olması lazım? 180. Peki aynı soruyu M kuralı diye kullanmış olsak o halde buraya A, buraya B dersem aslında burasının ne olması lazım? Düşünelim. Aslında ben ortadan bir doğru çekseydim Z'den şurası da A, B'den burası da B olduğuna göre demek ki aslında sağa bakanların toplamı sola bakanlara eşittir diye bir kural söylemiş olurdum. Şimdi bu görsele baktığımız zaman nasıl bir şey kullanmak istiyorum hocam? Ben şekli çok karıştırmak istemedim diyelim. Ben mümkün olduğunca içine değil de daha böyle geniş çaptan görmek için dış tarafa çizmeyi tavsiye ediyorum. O halde şurası 2a eksi 8 ise bu açının hepsinin de 2a eksi 8 olması gerekiyor mu? Evet. O halde ama yukarıda bir parçasını vermiş. A eksi 10 demiş. Demek ki hocam o zaman ben 2a eksi 8'den çıkartırım. Neyi çıkartırım? A eksi 10'u. Genelde arkadaşlar dikkat edin. Çıkarma işleminde hata olabileceği için parantezle yazmak önemli. Eksiği dağıttım. Bir a ile bir a giderse a kaldı. A artı 2'ymiş. Neresi? Buradaki altta kalan yer. Peki burada da yine paralellik olduğuna göre bir U kuralı var mıdır? Var. Demek ki o halde yapacağımız şey ne? 3a eksi 2 ile a artı 2'nin toplamı kaça eşit olmak zorunda? 180'e. İkiler birbirini götürdü. 4 tanesi 180 ise bir tanesi zaten 45 derece gelecektir.
Şimdi 6. soruyla devam edelim. ABC, EFD birer üçgenmiş. Doğrusalmış. Tamam. Okuyoruz. 30'u vermiş. 40'ı göstermiş. Tamam. Burada 4 tane harfimiz var. Bunları kullanmamız gerekecek. Peki hocam o halde x yerine ben direkt bir şey yazabilirim. Ona bakalım şimdi. Zaten x demek 2 iç bir dış demekti. Yani o halde ben x yerine aslında a artı 30 yazabiliyormuşum. Peki y yerine de aslında b artı yani beta artı 40 yazabiliyor muyum? Evet. O halde yerine koyabiliriz burada. Alfa artı beta artı x yerine alfa artı 30 yazdım. Y yerine de beta artı 40 yazdım. Hepsinin cevabı 240 oldu. 1A, 1A daha 2A, 1B, 1B daha 2B, 30, 40 daha 70. 70'i diğer tarafa atarsam 240'tan 70 çıkartırsam cevabımız ne gelecek? 70. Her tarafı da 2'ye bölersem alfa artı beta'nın bize 85 olduğu verilmiş olur. Peki hocam 85 nerede? Nasıl bulacağız? Soruya dikkat edelim. B, A, C. O halde sorulan sorumuz neresi bizim arkadaşlar? Burası. Ama dikkat ediyoruz. O halde şuradaki üçgene dikkatli baktığım zaman buraya da mesela ne diyelim? Büyük A diyelim. O halde hepsinin toplamı büyük A artı alfa artı 30 artı beta artı 40. Hepsinin toplamı zaten ne olması lazımdı? Üçgen olduğu için 180. Alfa ile beta'yı kaç bulmuştuk biz? 85 bulmuştuk. 30, 40 da bizde var. 70 oldu zaten. Bir de A'mız kaldığına göre cevabı 180 olacaksa 85, 70 daha 155 yapacaktır. 155 yaparsa A'ya da 25 derece olaraktan işaretleyebiliriz. 8. soruya devam edelim. Doğrusaldır bilgisini vermiş. E, C harfleri kontrol ediyoruz. E, F, F, D, F, D, A, D, B. Hepsini şekilde göstermiş. Tamam. O halde A, B, C'nin 48 olduğunu da vermiş. Tamam. O halde alfayı sormuş. Eğer burası alfa ise ikizkenarlıktan burası da alfa olacak mıdır? Evet. Hocam peki burası alfa ise bu ikisinin toplamı da bize alfayı verecek miydi? Doğru. Hocam o zaman ben rasyonel sayı uğraşmak istemiyorum. Şöyle yapalım. Şu uzunluğa, şu açıya x diyelim. Şu açımız x olursa bu açımız da x olur mu? Biraz şekli büyüteyim. O halde 2 iç bir dıştan aslında burası oldu 2x. Peki aslında biz alfaya da 2x demiştik. Soruya dikkat edeceğiz. 2x'i bulmaya çalışıyoruz. O halde büyük OFDC üçgenine bakarsam 2x ile x'i toplarsam dıştaki açının 3x olduğuna karar verdik mi? Evet. O halde ikiz kenarlıktan dolayı burasının da 3x geldiğini görüyorum. ADC üçgenine bakarsam eğer ADC üçgenine 2 iç bir dış uygularsam 3x ile 1x toplarsam da bu açının 4x geldiğini gördüm. Peki hocam burada da bir ikizkenarlık var. O halde sorumuz bitti zaten. Bura 48'e şurası da ne gelmesi lazım? 48. Şu üçgeni kullanırsam hepsinin toplamını 180 yapacağım. 48, 48 daha 96. 96 artı 4x eşittir 180 oldu. O halde 96'yı diğer tarafa atarsam 84 gelecektir. O halde bizim x'imiz buradan 21'dir. Hemen 21 görsek bile aman dikkat edeceğiz. Çünkü bize sorulan soru neydi? 2x. 2 ile çarparsam cevabımız 42 gelecektir. Şimdi yukarıda bahsettiğim Z ve M kuralının çok güzel bir örneği burada olmuş. Şimdi şekil çok karışık olabilir. Doğru. O halde bizim amacımız biraz daha gözümüze kolay gelebilecek bir yerden soru çözebilmek hocam. Sağa bakan sola bakan kuralı da uygulayabilirsiniz. Ama ben soruda şunu tercih ettim. Bu BC çubuğunu uzatalım. Aynı şekilde DE çubuğunu uzatalım. O halde 40 ile 80'in toplamı zaten bize burayı vermeyecek miydi? 40, 80 daha burası ne olacak o zaman? 120. Peki hocam 140'ın bütünler açısının da biz zaten 40 olduğunu biliyor muyuz? Evet. O halde 2 iç bu dış yapardı. 120 ile 40'ı toplarsam 160'ı işaretlemiş olurum. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. ABC, AF ve DC iç açıortaydır. Açıortay bilgilerini göstermişler. Güzel. DB'miz de dış açıortaymış. Tamam. O halde sorulan soruya bakıyoruz. Bu tip sorularda amacımız şu arkadaşlar. Eğer bir üçgende bir nokta iç açıortayın merkezi ise 3 açıya da açıortay olacaktır. Ya da eğer iki tanesi bu merkezde buluşuyorsa üçüncü de kesin gelmek zorundadır zaten. O halde hocam A ve C iç açıortaysa B'den getirdiğim noktada kesinlikle açıortay olmak zorunda mı? Evet, demek ki o halde bu açı da birbirine eşit olacak. Sorun var mı bu cümlede? Yok. O halde dikkat edeceğimiz konu şu. Buraya alfa, alfa, beta, beta deseydim 2 alfa artı 2 beta'nın bir doğru açı olduğu için aslında biz alfa artı beta'nın 90 olduğunu bulabilir miydik? Evet. Demek ki o halde hemen ne yapabilirim bu soruda hocam? Ben buranın açıortay olduğunu da bildiğim için şu ortaya 90'ı hemen koyabilirim. O halde 90 burası, 18 de burası. Demek ki geriye kaç kalmıştır? 72. Bu açımızı 72 bulduk. Şimdi ne yapacağız? Düşünelim. Şimdi Açıortay özelliklerinden bir tane de şunu biliyoruz. Eğer iç açıortay ve dış açıortay sorusu beraber verilmişse ezilen kısım neyse daha böyle geniş dik duran kısımda bunun iki katı olur. Neden hocam? Çünkü iki iç bir dış. İsteyen buraya x, x, y, y diye yazıp x artı alfanın y'ye eşit olduğunu, yani 2x artı 2 alfanın da 2y'ye eşit olduğunu zaten buradan kolaylıkla görecektir. O halde hocam nasıl kullanacağız bu 18'i? 18'in daha ezilmiş tarafta olduğunu gördüğüme göre burası 18 ise tepe açının olması lazım. İki katı olacak 36. Ama açıortay verdiği için şansa bu ikisi de 18 18 olmak zorunda. Peki hocam bize sorulan soru ne? X eksi Y farkı. Zaten biz iki iç bir dış diye söyleyebiliyor muyduk? Yani aslında bizim için x dediğimiz şey 18 artı y demekti. O halde bizim için x eksi y'mize ne gelecektir? 18. Şimdi yine bir açıkenar bağıntısı sorusuyla devam edeceğiz. Her biri tam sayı olan bir üçgenden bahsediyormuş. Güzel. Şimdi AB uzunluğu küçükmüş AC uzunluğundan. O halde harf verelim. AB uzunluğumuz X olsun. AC uzunluğumuz Y olsun. Peki arkadaşlar, bizim için X küçüktür Y bilgisi varsa o halde X'i gören açı C açısı küçük olmak zorunda Y'yi gören B açısından. Çünkü kenar büyürse açı da büyüyordu. O halde hocam peki biz bunu nasıl yapacağız? Üçgenin toplamı 180'di zaten. Demek ki o halde biz bu açıya ne dememiz lazım? 180'den 62 çıkartırsam 118 eksi alfa demem lazım. O halde hemen yerine yazıyorum. Demek ki hocam burada alfa dediğimiz şey küçükmüş nereden? 118 eksi alfadan. Alfayı bu tarafa atarsam 2 alfa oldu. Her tarafı da 2'ye böldüğüm zaman alfanın küçük olduğunu buldum. Nereden? 59'dan. 59'dan küçük olacak en büyük açımızda mecbur ne olacak? 58 olacaktır. Şimdi bir açının bütünleyeni tümleyeni konusuna gelelim. O halde bütünleyen ve tümleyen konusunu bir özetleyelim. Eğer bizim açımız x ise tümler açısı 90'a tamamlayan açısıdır. Bütünleyen açısı da 180'e tamamlayan açısıdır. Örnek, eğer bizim açımız eğer 50 derece ise tümler açısı 40 olur. Bütünler açısı da 130 olur. O halde bir A açısının bütünleyenin ölçüsü tümleyenin ölçüsünün 4 katına eşittir. O halde yazalım. Bizim açımız A ise bütünleyenin olması lazım 180 eksi A.
Tümleyenin olması lazım 90 eksi A. O halde diyor ki 180 eksi A'lık açı tümleyen ölçüsünün 5 katıymış. Dağıtıyorum içeriye. Eksi 5A geldi. 5A'yı sol tarafa atarsam 4A'ya gelmiş olduk. 90 kere 5'ten de 450 oldu. 180'e çıkartırsam 270 gelmiş olacaktır. O halde bizim buradaki açımızın cevabına bakalım. Bir işlem hatası yapmışız. Çünkü burada 4 katı yazıyor. Biz 5 yazdık. Tabii ki çıkmaz. O halde buraya 4 yazmamız lazım. 4 yazarsam eksi 4A'yı bu tarafa alırsam 3A kalacaktır. 4 kere 90'dan da 360. 180 çıkartırsam 180. 3 tane A'sı 180 ise bir tane A'mız 60 gelecektir. 5. soruyla devam edelim. Yine ikizkenar üçgen gördüğüm için hemen bu açıların birbirine eşit olduğunu görebilirim. O halde küçük açıya buraya alfa verdiğimi düşünün. O halde bu açımız ne olması lazım? 30 artı alfa, 30 artı alfa. Peki hocam şekilde bu kadar başka bilgimiz yok. Ama soruyu okuduğumuz zaman var. Dikkat edelim. CA uzunluğu CB uzunluğuna eşitmiş. Yani o halde bu uzunluk bu uzunluğa eşitmiş. Peki o halde çizdiğim şu açılar birbirine eşit olmak zorunda mı? Evet. Demek ki bizim B açımızın toplamı 60 artı alfa ise A açımızın toplamı da 60 artı alfa olmak zorunda. İster ABE'den ister ABC'den bir üçgen seçebiliriz. Ben ABE'yi seçtim. 60, 30, 30 demek ki 120 geldi. 120 artı 3 tane alfamız 180 ise geriye 60 kaldığı için bizim alfamız kaça eşit? 20'ye. Peki sorduğu yer neresi hocam? B, A, C. B, A, C dediğimiz şey de zaten ortadaki açı olacağına göre 60 eklememizi istemiş. Cevap olacaktır 80. 7. soruyla devam ediyoruz. O halde yine alabileceği kaç tam sayı değeri var diye sorduğuna göre bu da açıkenar bağıntısı sorusu olacaktır. BC eşittir CD'yi göstermiş. AB'miz 14 birim, AD'miz 8 birim, ED'miz de 6 birim. Tüm sayıları burada şu an kullanmışız. O halde burada ne düşünebiliriz hocam? Herhangi bir açı bilgisi de yok. O halde ben şunu yapabilirim. Şuraya x, x demiş olsaydım. Peki sizce o 2x dediğimiz ifade büyük üçgene göre bakarsam 14 ile 8'in toplamından yani 22'den küçük, farkından yani 6'dan büyük olmak zorunda. 2'ye bölersem her tarafı 11 ile 3 arasında bir sayıdan bahsediyoruz. Şimdi O halde hocam bizim x'imiz 11 ile 3 arasında doğru ama bir dik üçgende en uzun kenarımız bizim için ne olması lazımdı? Hipotenüs olması lazımdı. O halde şu CED üçgenine bakarsak 90'ın gördüğü ne? X. Demek ki x sayımızın 6'dan küçük olma ihtimali olamaz ki. Demek ki o halde bizim x'imiz kesinlikle 6'dan büyük olmak zorunda. Hem 6'dan büyük olacak hem de bu arada olacak. O halde bunu sağlayan sayılar kimdir? 7 var, 8 var, 9 var, 10 var. 6'nın ve 11'in kendisini alamıyorum çünkü eşitlik yok. Kaç tane dediği için cevabımız A olacaktır. 6. soruya baktığımız zaman ABC bir üçgeni verilmiş. O halde yine açıortay kelimesini burada kullanabilirim ya da harflendirme yapabilirim. Canım hangisini istiyorsa. Şimdi B'den gelenin de açıortay olduğunu biliyorum ama işime yaramayacak gibi duruyor. O halde harflendirelim. Bu açılara AA dersem, bu açılara da BB dersem. O halde hocam şu ACE üçgeninden 2A ile B'nin toplamının 63 olduğunu bulur muyum? Evet. O halde ADC üçgeninden aslında A ile de 2B'nin toplamının 102'yi tamamlayan sayı olan kimdir? 78. Bu olduğunu biliyorum. O halde sorulan soruya bakalım. EFC. EFC dediğimiz şey neresi olur? Şurası olmuş. Şu açıyı sormuş. O halde hocam ben alfayı bulsam işime yarar. Peki burada arkadaşlar ne yapabiliriz? Taraf tarafa toplayabilirsiniz. Alfa artı beta'yı bulabilirsiniz. Toplayalım. O halde 2 alfa 1 alfa daha 3 alfa artı 3 B'den 3AB olmuş oldu. Toplarsam 141 gelecektir. 141'i de 3'e böldüğümüz zaman burada güzel bir ifade var. Zaten hocam bize sorulan şeyin aslında A artı B olduğunu görebiliyor muyuz? Dikkat edin. Demek ki o halde bize sorulan soru zaten A artı B'ymiş. O halde 141'i de 3'e bölersem cevabımız